Hi guys. Evet arkadaşlar merhabalar. Güçlü, güvenli, kalıcı, karlı bir doğrudan satış işini nasıl inşa edersiniz? Bununla ilgili bazı tecrübeler paylaştığım kanala hoş geldiniz. Videoyu ilk kez izleyenler için merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum. Arkadaşlar bu video reklam, işbirliği, iş ortaklığı, satış, ortaklık ve benzeri içerikler barındırır. Bu konuyla ilgili detaylı açıklamayı açıklamalar kısmında, videonun açıklamalar kısmına koydum. Oradan okuyabilirsiniz. Açıklamalar kısmında sizi bekleyen farklı sürprizler olabilir. Özellikle insanlarla nasıl konuşacağım, insanlar çok ön yargılı, bu ön yargıyı nasıl kıracağım, edeceğim falan diyorsanız eğer, açıklamalar kısmına bir doküman koymuştum. Bütün videolarımda var genelde o Google Drive doküman. Onu indirin Drive'dan bir cihazınıza. Çıktısını alın mutlaka. Nerededir? Tek sayfa. Nasıl? Hiçbir şey cold messaging'de de kullanabilirsiniz. Yani soğuk mesajlaşma vesaire her şekilde kullanabilirsiniz. Ama alıp birebir tabii kopyalamayın. Yani üzerinde mutlaka rötuşlar falan yapın. Adayın durumunuza göre, kendi iletişiminize göre. Öyle bir sürpriz hazırladım size. Başka sürprizler olabilir aşağıda. Okuyun şeyi, açıklamalar kısmını. Şimdi gelelim bugün eğer ki böyle bir çenem düşmezse ondan sonra size şeyden biraz bahsetmek istiyorum. Para akışının üzerinde olmak, yol güzergahında olmak ne demek? Biraz ondan biraz istatistiki bilgiler vereceğim size doğrudan satışla ilgili. Arkadaşlar her yıl dünya genelinde belki trilyonlarca, ne bileyim trilyon demeyelim de belki milyarlarca dolar işte farklı ürün ve hizmetler için harcanıyor. Niye milyarcası? Milyar doları, trilyon dolar harcanıyordur. 2003 arkadaşlar verilerine göre dünya çapında global doğrudan satış sektörü yıllık yaklaşık 180 milyar dolar ciro hacmine ulaşmış durumda. Her zaman söylüyorum, 2008 krizi öncesinde bu rakam 30 milyar dolardı. Dolar bazında 3 kere 6 18, 6 katına çıkmış. 2018, 2000 şey 2008, 18, 10 sene, 4 buradan 6, 16 senede, geçtiğimiz 16 sene içerisinde 6 kat hacme ulaşmış. Türkiye'de bu rakam yaklaşık 15 milyar lira seviyesinde olduğunu söyledi. Yapay zekaya sordum. Geçenlerde Türkiye'de Doğrudan Satış Derneği'nin de bir biliyorsunuz bir toplantı şey olmuştu. Yayınlandı. YouTube kanalında da yayınlandı. Bu arada Doğrudan Satış Derneği'nin YouTube kanalını ya da sosyal medya <clears throat> hesaplarını da mutlaka şey yapmanızı, takip etmenizi Öneririm. Sizin insanlarla konuşurken konuşma jargonunuzu ayarlamanız vesaire. Yani herkes, birçok kişi arkadaşlar kafasına göre konuşuyor. Kafasına göre, kafana göre falan konuşamazsın. Artık bütün dünyada ve Türkiye'de kanun koyucu olan otorite ve tabii ki konmuş olan kanunları uygulayan otoriteler artık senin ne konuştuğuna falan çok dikkat ediyor. Şirketlerinin verdiği mesajlara ne konuşulduğuna çok dikkat ediyor. Kafanıza göre konuşamazsınız. Eskiden lay lay lom bir şekilde salla pati yapılıyordu bu tarz işler ama artık kanunlar çıktı. Eskiden yönetmelikler vardı, artık bildiğin kanun çıktı yani. Ve bildiğim kadarıyla yaz aylarında da yürürlüğe girecek tam anlamıyla. Yani dikkatli olmanız gerekiyor. Dikkatli olmak için de eğitimli olmanız gerekiyor. Sonuçta biz oyunu her zaman kurallarına göre oynamalıyız. Bu kanal takipçilerinin genel şeyi zaten budur. Dolayısıyla şeyin içerisinde, sistemin içerisinde kalmamız önemli. Ne demek sistemin içerisinde? Yani şimdi Doğrudan Satış Derneği'nin bir bakarsanız, incelerseniz bir jargonu vardır, bir konuşma dili vardır. Bu dile yakın bir dille konuşmanızda şirketinizin de yine dili buna uygun bir dildir. Şirketler de çünkü artık uyumlanıyor. Kanun koyucunun ve uygulayıcının yeni getirmiş olduğu yasa, hükümler vesaire göre. Dolayısıyla siz de kendinizi bu konuda revize etmeniz gerekiyor. Eğer etmezseniz arkadaşlar başınız ciddi derde girebilir. Onu söyleyeyim. Şimdi az önce söylediğim rakamlar, oranlar ya da istatistikler tüketicilerin doğrudan satıştan alışveriş yapmaya ne kadar verimli diyorum, eğilimli olduğunu gösteren rakamlar. Yani insanlar ihtiyaçlarını karşılarken bir şekilde arkadaşlar harcama yapıyor. Önemli olan bu harcamanın sizin üzerinizden geçip geçmeyeceği. Yani bir ciro oluşuyor. Son kullanıcıyla üretici arasında bir ciro akışı var. Sen cironun, yani para diyelim biz ona kısaca, paranın akış güzergahı üzerinde misin? Yani paranın akış güzergahı üzerinde ki duraklardan bir tanesi misin? Sonuçta bir satış kanalı var orada, bir dağıtım kanalı var. Bu ciro senin üzerinden mi akıyor? Eğer bu ciro senin üzerinden eğer akmıyorsa <laughs> dünyada 180 milyar dolar olsan olur, 180 trilyon dolar olsan olur. Sana bunun hiçbir faydası yok. Dolayısıyla akış kanalında, akış güzergahındaki duraklardan bir tanesinde olmak önemli. Sonuçta ben de herhangi bir firma ismi vermeyeceğim tabii ki, gerek yok. Ama X bir doğrudan satış firmasının arkadaşlar distribütörüyüm ya da iş ortağıyım, marka ortağıyım. Yani şirketle işbirliği yapıyoruz. Yani bu ciro bizim üzerimizden akıyor. O yüzden dolayı videonun başında o açıklamayı yapmamın şeyi bu, sebebi bu. Yasal yükümlülük çünkü artık bunu yapmak.
Yani insanlarla yaptığınız sıradan sohbetleri, sıradan derken küçümsemek anlamında söylemiyorum. Yani gündelik hayatta yaptığınız sohbetleri doğrudan satış sayesinde her iki taraf için, sadece senin için değil, karşıdaki arkadaşın için, komşun için, kiminle yapıyorsan bu sohbeti her iki taraf için de bir olanağa, bir fırsata, bir refaha dönüştürebilirsiniz doğrudan satış sektörü sayesinde. Şimdi para akışı her zaman devam edecek. Yani para akışı durmayacak. Tüketim alışkanlıkları sürekli olarak işte benzer temel ihtiyaçlara dayanır. İşte sağlıktır, güzelliktir, gıda takviyeleridir, kişisel bakımdır, ev ihtiyaçlarıdır vesaire. Peki burada devasa bir para akışı var. Bu para akışı dediğim gibi yani senden mi geçecek yoksa senin kenarından doğru dolanıp başkalarının üzerinden mi geçecek? Sonuçta bu dağıtım şebekesi içerisinde gidiş gelişlidir o. Yani dağıtım dediğim şey ürün gider, karşı taraftan da paranın geri dönüş yolculuğu başlar. Normal klasik ticaret. Yani bu dağıtım güzergahı üzerinde olman önemli. Dağıtım şebekesinin bir parçası olman önemli. Şimdi bizler böyleyiz. Yani distribütörler olarak bu dağıtım şebekesi içerisinde bulunan insanlarız. Besin takviyesi besin takviyesi, gıda takviyesi özellikle doğrudan satışa konu olan ürünlerin belki de en büyüklerinden bir tanesi. Onunla da ilgili ayrı bir rakamlar da veririm ben size. Doğrudan satış sektöründe %40'a yakın bir paya sahip olduğunu biliyorum. Araştırın bunu. Google'dan mutlaka şey yapın. Yani ne kadarlık kısmını gıda takviyeleri vesaire oluşturuyor. Mesela kişisel bakım, güzellik ürünleri mesela yaklaşık belki %25 civarında olduğunu tahmin ediyorum. Yani sektörün ikinci büyük dilimini oluşturuyor diye biliyorum. Araştırın. Türkiye'de 2022 yılı rakamlarıydı zannedersem. Doğrudan satış yapan aktif kişi sayısı 1.3 milyon civarında arkadaşlar. Ve bunun %80'ine yakın insanlar kadınlar. Kadınlar. Gurur duyuyoruz onlarla. Neden kadınlar bu kadar başarılı şeye göre, erkeklere göre? Çünkü bana sorarsanız eğer kadınlar daha güvenilir. İnsanlar kadınlara erkeklere güvendiklerinden daha çok güveniyor. Mutlaka başka sebepler de vardır. Şimdi bu cümlelerim ortalığı karıştırmasın çok fazla. Ama arkadaşlar eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor bence. Bu benim görüşüm. Bununla ilgili bir araştırma falan yapmış değilim ama güven çok önemli bir şeydir satışta. İnsanlar size güveniyorsa sizden bir ürünü satın alır. Ve erkek mi kadın mı tercihin şeyinde genellikle %80 kadınlar tercih ediliyor. Dediğim gibi sebebi de bence en büyük sebep, belki de başında gelen sebep Kadınların erkeklere göre daha güvenilir olması, bu bir. İki, tavsiye gücü, çevresindeki etkinliği tavsiye gücü anlamında daha şey olması. Geçenlerde ekibimizden bir arkadaşımızla sohbet ediyorduk. Onun da bir adayı vardı. Öğretmenlik yapıyor. Ondan sonra bu konu açıldığında şey dedi, ya Yavuz hocam dedi, biz zaten dedi o dedi kadınlar arasında ya da işte öğretmenler arasında ya sen mi onu mu aldın, nereden aldın, bize de adresini ver, şudur budur. Biz dedi aramızdaki muhabbet hep bunlar dedi yani. Ve şey arkadaşlar işte yani tavsiye gücü erkeklerle kıyaslandığında çok daha fazla. Bu arada YouTube'da ne durumdayım bakmadım YouTube'a. Boşu boşuna konuşuyor olabilirim şu anda. Ha, olmuyorum. Tamam. Tamam. Güzel. YouTube devam ediyor diğer taraftan. Şimdi bu istatistikler sektördeki devasa şeyleri de yani fırsatları da gözler önüne seriyor. Ben size şöyle bir kaba taslak bir rakam vereyim. 180 milyar doların arkadaşlar genellikle yani yarısı şirketin olsa yarısı dağıtım şebekesi içerisindeki insanlarla paylaşılmış olsa 90 yıllık bazda 90 milyar dolar komisyon dağılımı anlamına geliyor. Yani özellikle şeye sormadım, yapay zekaya sormadım ne kadar komisyon dağılımı yapılıyor diye. Yani yarısı dağıtılmış olsa eskiden firmalar bu konuda biraz daha tutucuydu diyebilirim. Muhafazakardı distribütörlerine komisyon verme konusunda daha çok komisyonun büyük kısmını kendileri alıyordu, atıyorum %70'i kendisini, %30'u distribütörlere dağıtılıyordu. Firmalar da kendine göre tabii ki mutlaka haklıdır. Yani işin içinde maliyet faktörleri vesaire birçok faktör var. Yalnız zaman içerisinde rekabet, doğrudan satış sektöründe rekabet, şirketlerin sayısının artması, ben de varım bu sektörde arkadaş, ben de var olacağım deyip böyle startupların falan ortaya çıkması tabii ki agresif şirketlerin sektöre girmesine yol açtı. Ve agresif bir şirket de ne yapar? Rakiplerine göre bir adım daha öne geçebilmek için arkadaşım sen cironun yüzde kaçını dağıtıyorsun? Yüzde atıyorum işte yüzde 50'sini dağıtıyorsun. Ben %60 ya da işte pardon %30'unu mu dağıtıyorsun? Ben %35'ini dağıtıyorum. Daha sonra rekabet kızıştıkça daha agresif firmalar %40'ını dağıtıyorum ben demeye başladı. Daha agresif firmalar kardeşim ben %50'sini, %60'ını, %70'ini bilmem ne yani rakam nereye kadar gitti bilmiyorum ama rekabet bunları arttırdı. Ama diğer taraftan da tabii ki kırılganlığı da arttırıyor bu. Yani şirketlerin tabii burada karlılığı falan düşmesi, eğer iyi yönetilen bir şirket değilse batar gider yani. Ona da çok dikkat etmek lazım. Her alanda tabii ki rekabet önemli. Rekabete inanan bir insanım. Çünkü rekabet demek kalite demek. Aynı ürünü daha uygun fiyata almanız anlamına geliyor. O yüzden tamam, güzel.
Ama dediğim gibi aynı zamanda da dikkat etmeniz gerekiyor. Sonuçta bir tüketim ağı, bir müşteri ağı, ürün tüketiminin olduğu bir organizasyon, ciro inşa ediyorsunuz ve insanlar size güvenip tabii ki bu şirketin ürünlerini kullanıyor. Fakat daha sonra şirket batar giderse eğer tabii burada hayal kırıklığı da beraberinde tetiklenmiş olur. Şimdi evet, yani devasa fırsatlar var mı? Devasa fırsatlar var. Rakamlar gözlerini az önce söyledim. Tüketici bir ihtiyacını mutlaka birisinden karşılayacak arkadaşlar. Yani ama senden karşılayacak, ama benden karşılayacak, ama başka birisinden karşılayacak. Burada sizin hedefiniz o kişinin tercihi olabilmek olmalı. Doğru zaman ve stratejiyi belirlemek önemli ve tabii yol güzergahında olmak. Bununla ilgili birkaç madde sıralayayım size. Bir defa güven ve ilişki kurun insanlarla. Yani verilere göre yine yapay zeka verileri bunlar. Güvenmeyin verilere. Siz de mutlaka double check, hatta triple check yapın. Verilere göre tüketicilerin %60'ı güven duydukları kişilerin önerdiği ürünleri satın alıyor. Muş. Bakın %60'ı. Yani tavsiye çok önemli bir şey, bir reklam malzemesi şu anda. Güçlü ilişkiler kurmak tercih edilmenizi sağlar. Sizi bir adım daha ön plana çıkartır. 2. Değer katın mutlaka. Sadece ürün sunmak, satmak la yetinmeyin. Yani müşterilerinize fayda sağladığınızdan mutlaka mutlaka emin olun. 3. Bilgi sahibi olun. Yani eğitimli ve bilgili olan satıcılar, ürün satıcıları tüketici tercihini etkileyen en önemli unsurlar arasında. 4. 4. Tutarlı birisi olun. Süreklilik başarı için kritik bir öneme sahiptir. Müşterilerinizle düzenli iletişim kurmanız çok önemli ve müşterilerinizi ne derler? Hem siz onları hatırlamanız önemli. Dolayısıyla müşterilerinize de kendinizi hatırlatmanız önemli. Düşünün ki bir müşteri diyelim ki besin takviyesi, gıda takviyesi almak istiyor, satın almak istiyor arkadaşlar. Bir kişi var, tamam mı? Türkiye'de Doğrudan Satış Derneği'nin şeyiydi. Dediğim gibi rakamları falan da söyledim. Yani bu para şey yapılacak, yani harcanacak. Aşağı yukarı 500, 600 milyon dolara yakın olması lazım. Doğrudan Satış Derneği'nin şeyi Söyleyin şunu, verdiği rakamlar. Yani öyle veya böyle bunun büyük bir kısmı zaten işte gıda takviyeleri vesaire oluşturuyor ya. 4, 3, neyse biz farz-ı misal 500 milyon dolar diyelim. Konu burada rakamın ne olduğu değil. Söylemek istediğim şeyde mesajda konu şurada. Bu para harcanacak. Yani bir müşteri besin takviyesi almak istiyor. Bu besin takviyesini alacak, gıda takviyesini alacak bir yerden. Aynı ürün için farklı seçenekler bu kişinin önünde duruyor olacak. Yani doğru bilgi veren, müşteriyle ilgilenen, güvenilir bir temsilci mi ya da distribütör mü, yoksa ürün hakkında yetersiz bilgi sunan birisi mi ön plana çıkar? Yani hangisini müşteri tercih eder? İşte buraya devreye, burada şeye devreye sizin sunduğunuz güven ve hizmet kalitesi giriyor. Dünya çapında doğrudan satış yapan kişi sayısı arkadaşlar, yapay zekanın rakamları 125 milyon civarındaymış. 125 milyon civarında. Türkiye'de doğrudan satış sektörü yıllık ortalama %10 büyüme kaydediyor. Yine yapay zekaya sordum. Yapay zekanın bize vermiş olduğu rakamlar bunlar. Ortalama %10 büyüme. Tüketicilerin yaklaşık %45'i doğrudan satış temsilcileri ile ürün deneyimi yaşamak istiyor. Yani bundan memnun. Bu veriler insanların alışveriş yapma eğilimlerinin güçlü olduğunu ve güvenilir bir temsilci ile, satıcı ile harcamalarını gerçekleştirmek istediğini gösteren şeyler, rakamlar arkadaşlar. Yani bu para harcanacak. Bu parayı ama gidip bu gıda takviyesini eczaneden alacak, ama gidip başka bir firmanın distribütöründen satın alacak. Ama gidip senin firmanın başka bir distribütöründen satın alacak. Senin haricinde her yerden satın alabilir ya da senden satın alacak. İşte seni ön plana çıkartacak olan şeyler neler? Bunlar çok önemli. Ya bu para bir şekilde harcanacak. Bu para bu insanların cebinde durmayacak. Bu para harcanacak. Rakamlar bunu gösteriyor. İstatistikler, artış oranları, beklentiler bunu gösteriyor. Önemli olan bu harcamanın sizin dediğim gibi senin üzerinden mi geçiyor bu? Bu ciro. Senin hesabının, herkesin bir ID numarası var ya. Senin ID numaran üzerinden mi akıyor bu ciro? İşte bu çok önemli. Doğru strateji ile hareket ederseniz bu devasa harcama akışının bir parçası olabilirsiniz. Yani dağıtım şebekesi içerisinde bulunabilirsiniz. Bu bir fırsattır. Sayısız fırsatlarınız var günümüz dünyasında. Bu da o fırsatlardan bir tanesi. Unutmayın, başarı müşterilerinizin güvenini Çok önemli. Yani Gary Vaynerchuk'un herhalde bir videosunu izlemiştim. Amerika'da bir ürün satışı yapıyor. Kar yağmış vesaire, diyor ki o şeyi var onun. Wine Library vardı, bilmiyorum hala devam ediyor mu ona. Yani şarap kütüphanesi şeyi vardı. Öyle web sayfası vardı. Ondan sonra müşterinin bir tanesi şarap istemiş, işte sipariş vermiş. Kar yağıyor falan filan. Kendim gelip alacağım şıkkını işaretlemiş ama daha sonra herhalde gelemeyeceğini anlamış. Yani kar falan bastırınca Gary Vaynerchuk diyor ki ben diyor kendim bizzat arabama bindim. Bakın diyor tek bir şarap için diyor, tek bir şarap için diyor kilometrelerce yol kat ettim diyor o şeyde. O şeyde kar kıyamet efendim kar yağıyor. Ne için? Müşterinin kalbini kazanmak için, müşterinin güvenini kazanmak için. Ve çok büyük bir iş adamı yani kendisi bugün. Ve şey ne dedik? Müşterilerin güvenini kazanmak ve ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamakla geliyor başarı doğrudan satışta. Çünkü o parayı eğer senden satın almıyorsa başka bir yerden satın alacak. Yani kısacası o parayı sana vermiyorsa başkasına verecek yani. O para onda durmayacak. O bütçe zaten ayrılmış durumda. O belli rakamlar, istatistikler bunu gösteriyor. Önemli olan bu insanlar kim? Bu insanlara bir şekilde ulaşabilmek. İşte biz de doğrudan satış işinde hep ne anlatıyoruz? Tarama programı. Aday tarama programlarıyla aday taramaları yapıyoruz. Biz kimi tanıyoruz? Onlar kimi tanıyor? Direkt tanıştığımız insanlar, sosyal medyadan tanıştığımız insanlar, acaba bu insanlar bir müşterimiz olabilir mi? Ve veya direkt olarak marka ortağımız olabilir mi? Veya önce müşteri belki daha sonra marka ortağına dönüşür mü? Yani iş ortağına, distribütöre dönüşür mü? Verimli, etkili iş üreten bir distribütöre dönüşür mü? Sorular bunlar. Kimisi ömrü boyu müşteri olacak tabii ki. Kimisi marka ortağına, iş ortağına dönüşecek. Gerçekler bunlar. Yani yapay zekadan aldığım şeyler, güvenmeyin söylediğim rakamlara arkadaşlar, oranlara. Zaten yapay zeka altında uyarı olarak yazar. Yani güvenme diyor benim verdiğim şeylere, sen de mutlaka kendi kontrollerini yap diyor. Ama 3 aşağı 5 yukarı sonuçta bu videoyu yapmamıza yardımcı olan şeyler bunlar, rakamlar bunlar. Önemli olan ana mantığın ne olduğunu anlamak. Ya bu gerçek ışığında satış stratejinizi güçlendirmeniz önemli ve para akışının, dediğim gibi para akışının hani gidiş geliş şeyi var, para akışının yol güzergahında yerinizi almış olmanız tabii çok çok önemli. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aa evet ya, buradan hiç düşünmemiştim. Bak güzel bir noktaya değindi Yavuz Hoca dedirten bir video olmuştur inşallah. Yorumlarınız varsa lütfen yazın yorumlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa onu da tabii ki.